Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Roblox Brookhaven'da şey yapacağım. Kodlar vereceğim. Hemencik Brookhaven'a girelim. Girdik. Arkadaşlar çok güzel kodlarım var. İlk önce karakterimizi sıfırlayacağız. Sonra size bir bazı kodlar vereceğim. Arkadaşlar bu arada sesim kötü. Kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk yapacağımız şey kod. Oyna dedik. Buraya asker. Burada arkadaşlar bakın ben istediğim zaman karakterimi değiştirebiliyorum. Bunun da hilesini size bir dahaki videoda göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Cristiano Ronaldo. Come on. 5. Neymar. Arkadaşlar kodumuz kaslı olma. İlk önce karakterimizi sıfırlayalım. Sonra size şöyle yapalım. İlk önce biraz gezinelim böyle. Bir de kel diyenleri döveceğiz. Ben şuradan. O ses ne lan? Arkadaşlar birinci kodumuz. Şunu yakınlaştıralım. Lan bu ne? Birinci kodumuz. Of gir sen de şuraya ya. 100 134 3 373 191 90. Gördüğünüz gibi şöyle bir kaslı vücut geliyor. İkinci kodumuzu birazdan veririz biz. Hatta şimdi verelim. Bir şey olmaz. Ay 200 213 4 400 585 630.
Nasıl yeterli ya? Neyse bir de yapalım. 2 200 213. Bakayım doğru mu? Evet, 213. 400. 213 400 doğru. 585 doğru. 630. 630. Arkadaşlar nasıl it hatası ya? Neyse diğer bir kodu söyleyeyim. 134 0 0. Arkadaşlar bu ne ya? Aklıma gelmiyor. 134 134 005 856 30. Doğru olsun. Ha, yes. <coughs> Şöyle bir pantolon geliyor. Pantolon diyor. İşte böyle bir şey geliyor. Çok güzel oldu. Bakın Nike. Arkadaşlar diğerini söylüyorum. Şöyle kodlara girelim. 120 838 838 200 238. Bu ne, bir değil. Sonra 238 44. Öyle bir yüz geliyor. Arkadaşlar siz bu yüzün böyle tatlı olduğuna bakmayın. Sonradan göreceksiniz ne olacağını. Olur, onu ilk önce bir şuraya girelim. Tamamdır. İkincisini seçtik. Şuraya gezelim. Size hayırdır lan? Hepinizin kellesini alırım. Puh. Yakışıklı oğlum be. Ama saç var. Arkadaşlar şimdi saçı söylüyorum. 100, 128 872 O neydi ya? Heh, 640. Kapat ya. 12. Şöyle bir saç geliyor. Evet arkadaşlar, bu kodumuz bu kadar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.